Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Kova burcu ile devam ediyoruz bugün sevgili kovalar. Yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Kova olan arkadaşlarım hepiniz izleyebilirsiniz. Beğenen, abone olan arkadaşlarımız niyetimize dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. yirmi yirmi dört Mart haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Kanalımızın içeriğinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve zamansız zamana yapılan aklımdaki kişi açılımları mevcuttur. Kanal içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca kanalımızın süper teşekkür butonu da aktif. Oradan yapacağınız desteklerde sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Sevgili kovalar, e, kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atmayı da unutmayın arkadaşlar. Evet sevgili Kova burcum, şöyle bir başlıyorum şimdi. Arkadaşım bir yere gitmişsin, gelmişsin, bir yolculuk yapmışsın ama hani beklentiyle gitmişsin, hayal kırıklığıyla dönmüşsün. İkinci yola gitmişsin. İkinci yolda da hala beklentin var. Şimdi ikinci beklediğin yolla alakalı bak bir silah ve bir gözyaşı. Git, gidip geldiğin yolla alakalı bir haber bekliyor olabilirsin. Bu bir işte niyet ettiğin kişiyle alakalı bir yolculuk olur, işle alakalı bir yolculuk olabilir. Artık ne için gittiysen gidip gelmişsin, bekliyorsun. Beklentine istinaden silah zaten güçtür. Evet, hem bir haberdir hem de bir güçtür. Ee, gelecek olan haberle de böyle temiz, aydınlık bir gözyaşı akıtacaksın arkadaşım. Sanki böyle beklemenin yorgunluğunu atmak gibi, belirsizliğin yorgunluğunu atmak gibi bir ferahlama yaşanacak olarak gözüküyor. Akabinde tekrardan bir yere gidiyorsun. Ama elinde bir kupa. Bir kutlama da olabilir bu arkadaşım. Bir kutlama da olabilir. Devam ediyorum. Çok güzel bir gülün çıkmış Kova burcum. Gül. Ama <clears throat> bir kişinin kafasının üstünde böyle kocaman, ama bak şurada duruyor. Kocaman bir gül. Gül mutluluktur ee, ama şu an hala kafasının üstünde. Yani bir kişi, niyetindeki kişi de olabilir. Seninle konuşma isteği olabilir. Soru işareti de var zaten. Konuşma isteği var ama bu konuşma gayet toparlayıcı bir konuşma olacak. Zihninde, e, kişinin zihninde düşünce bu şekilde. Toparlayıcı bir konuşma, güzel bir konuşma yapmayı düşünüyor.
Hatta böyle kişinin ayağının altında da kafası eğik bir kişi çıkmış. Aslında bu konuşma öncesinde yapılacakmış arkadaşım. Öncesinde bir açıklama gelecekmiş sana ama niyetindeki kişinin çevresinden kaynaklı ya da çevresindeki bir kişiyle alakalı işte birine bir şey olmuştur, bu durum onu uzatmıştır gibi çevresindeki bir kişiyle alakalı yaşadığı bir sıkıntıdan kaynaklı süreç uzamış gibi gözüküyor. Görüyor musun kartalı nasıl kanatlarını açmış? Büyük bir haberim var Kova burcum. Çok büyük bir haber. Gelecek olan haber senin e, açıkçası tam manasıyla toparlanmanı sağlıyor. Çok büyük bir haber geliyor sana. Artık ne için bekliyorsan bu haberi, belki hane içerisinde bekliyorsunuz. Ee, gerçekten güzel, aydınlık birkaç tane haber var ama bu gelecek olan haber de e, bir kişinin sana uzattığı bir kilit var böyle ama ağzı açık bir kilit. Yani bir kilitli olayı çözecek bir kişi. Ya da senin için zor olan bir olayı çözecek bir kişi var. Ee, böyle kilitin ağzı açık, asma kilidi düşün, ağzı açık sana uzatıyor. İşte bu kartalın tam altında çıkmış haber bununla alakalı olarak gözüküyor arkadaşım. Çok e, fazla bir ağırlığın yok ama nazara da çok gelen bir tarafın var. Yıldızın düşük arkadaşım. Bunun için bol bol okumalar yapabilirsin. Yorgun, halsiz, dermansız hissediyorsan kendini e, bol bol okuma yapabilirsin. Hani çabuk çeken bir tarafın var ama yaptığın okumalarla da çok, çok çabuk üzerinden atıyorsun arkadaşım. Yani nazar duaları okuyabilirsin. Yorumlarda soruyorlar abla hangi duayı okuyalım diye. İnternete yazın nazar duası diye arkadaşlar çıkar. Onları okuyabilirsiniz. Felak, Nas, Ayetel Kürsi okuyabilirsiniz. Sizi çok da güzel rahatlatır. Evet sevgili Kova burcum, hadi bakalım dilekler tutulsun. Tabağın ne verecek bize bakalım. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor. Bu şekilde verdi. Açar açmaz. Hani böyle bir tahterevalli olur ya arkadaşlar, parkta çocuklar biner. Böyle bir şey var. Bir tarafta sen, bir tarafta başkası. Bu başkası. Sevdiğin de olur, arkadaşın da olur ama bir şeyler böyle aranızda eşitlenmeye çalışıyor. Ya da senin böyle bir niyetin var. Yani evet beni çok üzdü ben de onu üzeyim diyor olabilirsin. Ya da o beni çok seviyor ben de seveyim diyor olabilirsin. Bir şeyleri eşitleme çabası içerisindesin. Ama eşitlenecek. Eşitlenecek ve kişi seni böyle omzundan tutmuş. Bir şeyleri de anlatıyor. Belki hatasını, belki haksızlığını anlatıyor olabilir.
Bir kürsünün üzerine çıkmışsın arkadaşım. Tabure, kürsü, belki sahne. Ee, önünde böyle kalabalıklar var ama sanki hitap ediyorsun. Şimdi bu aslında her manaya gelir. Yani ya statü makam olarak güzel bir işe gireceksin. Belki bir öğretmenlik olabilir arkadaşım. Ama birilerine hitap ediyorsun, böyle karşında insanlar var, konuşma yapıyorsun. Ee, belki de tanınacağın bir durum da olabilir. Kendini tanıtacağın bir iş durumu da olabilir. Önünde de hiç engelin yok. Olmayacak da arkadaşım. Önünde gidenler var sadece, örnekler var. Böyle onların peşinden peşinden gidiyorsun sen de. Bir küçük H harfi çıkmış. Hatay'ın H'si, Fırat'ın F'si çıkmış. Şöyle baktığımda ee, böyle bir X işareti vermiş arkadaşım. İletişimi kesip atmış olabilirsin ya da iletişim kurmuyor olabilirsin bu harfleri taşıyan kişilerle ama e, bir de altı rakamını vermiş. Altı vade içerisinde bir iletişim olacak. Şu an konuşmadığın, görüşmediğin bir kişi olabilir. Bunlar belki arkadaşın, dostun, çevrende ama altı vade içerisinde de bir iletişim olacak gibi gözüküyor. Bir de isminde ya da soy isminde Bursa'nın B'si olan bir kişi. Ee, bu kişiden de sana gelen bir telefon görüşmesi var. Elinde telefon tutmuş kişi e, telefonla bir arama yapacak ve seninle bir görüşmesi olacak. Böyle birinden haber bekliyorsan o olabilir arkadaşım. Evet sevgili kovalar, şimdi aklınızdaki kişiyi bir düşünün arkadaşlar. İsmini zikredebilirsiniz. Yüzünü hayal edebilirsiniz. Onun enerjisine gireceğiz ve soracağız iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım. Alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşların niyetine soralım. Aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak, bize zaman versin diyelim. Öncelikle büyük bir balık çıktı arkadaşım. Nasiptir, kısmettir inşallah. Bu nasip kısmet sana geliyor e, olarak görüyorum. E, ve burada sekiz rakamını vermiş arkadaşım. sekiz. Uzun zamanı vermez kahveler. sekiz gün, sekiz saat, sekizli bir zaman dilimi içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak görünüyor. Evet, kolektifine yüksek hayrına olsun, beğenenlere şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.